Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle Lego Duplo oynayacağız. İşte bu bizim Legomuz ve burası park için, burası da hayvan için yerler.
Açalım.
Oynamak için bir yetişkinden yardım almanız gerekli. Yani annemden.
<laughs> Merhaba.
Bu da annem.
Şimdi hepsini dökelim mi? Nasıl yapalım? Tek tek mi almak istersin?
Hepsini dökelim.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman.
Küçük bir ev.
Şunu öne çekelim. Ya da şöyle yapalım.
Şimdi arkadaşlar, bunlar bizim Legolarımız.
Arkadaşlar burada tek bir set yok. Birkaç set var.
Şimdi
Evet, şimdi çiftlik mi kuruyoruz?
evet, hem de parkta ama.
Tamam.
Şimdi ben böyle bir güzel bir.
Burada tek bir set yok, söylemiştim daha önce de. Birkaç parça setin oluşumundan oluşuyor. Ama bu Duplo'nun en büyük serisi.
Evet ama
Bir de bunun bir altı var. Kalp boyu var. Birkaç setleri var.
evet ama diğeri de onun küçüğü var.
Evet, bu en büyük.
Küçük duplosu var.
Bir de şu kaydıraklı seti aldık biz. Bu da çok güzel. Biz çok beğendik.
Bu da büyük duvarlı bir ev.
Ben burada, evet ben burada e, kaydıraklı set yapayım. Sen de orada güzel bir parkur. Ne dersin?
Olur. Şöyle güzel bir tabela koyayım. Burada inşaat yapılıyor diye bir tahtası. Kız şimdi buradan geliyor.
Ben de değişik bir şey yapacağım. Tasarlıyorum şimdi, tamam mı?
Aa, burada inşaat yapılıyormuş. Ne yapacağım ben? Gidip arkadaşıma sorsam iyi olur. Arkadaşım. Efendim. Burada inşaat yapılıyormuş. Aa. Neyse, biz de inşaat bittiğinde yaparız. Kayarız. Orada eğleniriz. Bir de babamı gör, büyük babamı görürüz.
Tamam tamam arkadaşlar. Ay bu şey nerede? Şunu da alamadım. Ah, lütfen şunu versene bana.
Vereyim.
Buldum işte. Böyle güzel bir salıncak yapayım ben.
Şunu da yapalım.
Aa, sığmadı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Güzel bir kaydırak. Bir ev. Bir de bir küçük
Çok güzel.
salıncak. Bir de bir de bunu sal salıncağa koruyacak bir çatı yapıyorum ben. Arkadaşlar güzel bir çatısı olan bir salıncak yapıyorum. Bakın. Gördünüz mü?
Evet, harikasınız. Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum burada. <laughs> Sen de güzel bir oyun kurdun bence Defneciğim.
Evet, ben de küçük çatısı olan bir çatılı bir kaydırak yapıyorum bak.
Hı hı, harikasın.
Ama çatısını yapamıyorum. Bu yüzden yardımım gerekecek arkadaşlardan. Ah, buraya takamadım.
Şöyle yapabiliriz. Ee, şu uzunu alıp şöyle. Şöyle istersen bir tane sarıp takın ya da şunu da takabilirsin. Yok, bence güzel oldu. Bu nasıl böyle? Daha uzun istersen şunları ayağına takabilirsin.
Hayır, hayır.
Tamam.
Böyle.
Yeterli mi?
Evet. Vay, güzel bir çatılı salıncak. Vak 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 vak. Miau.
Şu kabını alayım bakalım. Bir de ayaklarınız üşümesi diye bir pandif giymeyi unutmayın. Benim ismim Defne.
<laughs>
Annemin ismi de Merve. Değil mi?
Evet.
Hep babam ona Merve diyor ama ben ona anne diyorum.
Evet.
Şu mama kabını versene bana. Bak orada.
Evet, devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar, buraya giymek yasaktı, yasaktır. Çünkü buraya bir park yapılıyor.
Aa, bu şekilde olmadı. <laughs> Nasıl yapacağım? Şöyle yapsam.
Aa belki
Şöyle yapıp döndüreyim diyorum. Ama bu çok kısa oldu. Şunları şöyle devam ettireyim dedim.
hmm.
Bunun topu yok yalnızca. <laughs> Değil mi Defne? Topunu bulmalıyız. Sanırım oyuncaklarının içinde.
Sanırım
Yukarıda olabilir. Odana bakarız birazdan. Sen oyununu kurmaya devam et.
sanırım şu, şu çiçeği aldım, alacaktım.
Al bakalım ya. Yardımcı olayım ben sana.
Şöyle çiçekler. Çiçekleri takıyorum. Mis gibi koksunlar parkta çünkü. Parkta her gün çiçek olur değil mi?
Evet.
Çiçek olması gereklidir. Çiçeği olması gereklidir. Hmm, o çiçek nereye? Nerede o çiçek?
Şöyle devam edelim. Aa, bunu buraya bırakmışım ya. Şöyle.
Bak bak. Miau.
Bir çiftlik mi yapıyorsun?
Evet.
Ya süper.
Bak bu kedi. Miau.
Merhaba kedi.
Şu anda kedi yemek yiyor.
Defne ablanla oyun mu oynuyorsun kedi kardeş?
Miau. Hoink hoink.
Ay. <laughs> Aa, bir domuz. Merhaba domuz kardeş.
Hoink hoink.
Ee,
Bana köpeği verir misin lütfen? Çoban köpeğini ve kuzuyu.
veririm. Şunu köpek.
Şu, şu çiftliğin, şu büyük babası, büyük babanın çoban köpeği.
Ah pardon. Şu da inşaat. Abi nerede inşaat abi?
Burada.
Heh, buyurun.
Sağ olun.
<laughs> Rica ederiz.
Bu da benim yardımcı köpeğim.
Ah, çok şeker.
Sular kesilmişti.
Ay pardon.
Merve Hanım, sular, sular kesilmişti.
Efendim.
Onu yapmam gerekli.
Tabii yapın.
Bakın, sular kesik burada.
Tadilata mı geldiniz efendim?
Evet, buraya bir inşaat yapılıyor.
Evet.
Buraya hiç kimse giremez.
Hmm, tamam pekala.
Bu yüzden bekçi köpeğim koruyor burayı.
Wow, süpersiniz. Bekçi kardeş, bekçi kardeş.
O da benim bekçi köpeğim. Burayı koruyor. Burayı koruyor.
Hmm.
Bana bakın, ben bir inşaatçıyım. Okumuşsun.
Ben bitirdim.
Mühendis diye okuyacaksın.
Mühendis. Hmm. İşte böyle. Topu alıp geleceğim. Ondan sonra kaydıracağım orada. Şimdi, şimdi senin oyununa bakalım.
Sonra dönecek.
Aa, sen ne yaptın burada, ne yapıyor?
Kedi burada şu anda mama yiyor. Adam da burada inşaat yapıyor.
Burası kimin evi? Kulübesi.
Bu da kedinin kulübesi. Miau.
Hmm, gel bakalım tatlı kedicik.
Miau.
İyi geceler tatlı kedicik. Biz hayvanları çok seviyoruz.
Miau. <laughs> Kedi çok tatlış.
Bye bye. Kedi uyudu. Şunu da şöyle koyalım.
Şöyle.
Salıncağa binmek isteyen var mı?
Hayırdır? Aa, ben ben.
Buraya da oyun, oyun parkuru kuralım. Hadi gel bakalım tatlı kız. Salıncağa bin. Ben de seni sallayayım.
Oturamadım ay.
<laughs>
Saçlarıma bak. Güzel toplamış mı annem?
Çok güzel iki kulak yapmış.
Ay ama topuz. Ay oturamadım.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Popişim sığmadı.
Ayakta durmayı seviyorum çünkü ben. Aa, ama bu sana çok zararlı. Ayakta durmak hiç güzel değil.
Ya da kafanı vurabilirsin.
Evet.
Ya da burnunu vurabilirsin.
İşte bu. İşte bu kadar.
<laughs> Çok eğlenceli.
La la la. La la la. Ah.
Siniz.
Evet. Ben burada sallandırayım onu o zaman Defne.
Bakın bir böyle yaratıcı olarak merdivenimiz yok ama böyle böyle.
Çok harika bir yürüyüş merdiveni yaptın.
Whee!
<laughs> Evet.
Bak çocuk buradan şimdi çıkıyor.
Oo. <laughs>
Oo.
Düşürdük.
<laughs>
<laughs> Düşürdük, düşürdük. Önemli değil. Hemen takıyoruz.
Bakın bir merdiven.
Wow, süper. Harika bir merdiven yaptın kızım. Şimdi o merdivenden çıkıp kayacak.
Şimdi çocuk buradan geçiyor. Köpeği görmesin ve havlamasın, bağırmasın. Böyle çıkıyor.
Merdivenden çıkmalıyız. Her zaman. Ama bazı çocuklar bazen merdivenden çıkmayıp kaydıraktan tırmanmayı seçiyorlar.
Whee! Evet, mesela böyle.
Evet ve o hiç güzel değil. Sonuçta oraya başka çocuklar oturuyor ve orayı kirletiyorsunuz.
Ama arkadaşım ben kayacağım ama sen hep tırmanarak kayıyorsun.
Hı, şurada kulübe şeyi koyalım kulübeye. Buraya da bir oyun alanı yaptım. Şu maviye bir bakabilir miyim? Bu bir tane de bir olacaktı. Nerede acaba bir? Bir mavide miydi? Ya da ben mi aldım acaba? Aa, buradaymış. <laughs> Hemen değiştirelim.
Oo, sen ne yaptın bakalım?
Ben de böyle bir oyun kulesi yaptım. Şöyle koyalım.
Hmm. Bayrağını da takarız.
Bayrağı vardı, evet.
Evet, şimdi evet.
Parkımıza deve-, devam ediyor muyuz?
Evet, böyle de ben şöyle bir şey alayım. Şöyle çiçeklerin olduğu
Arabamız da var.
yere takayım. Ben de işte şöyle de çıkmak için bir yer var. Böyle de şelale akıyor buradan. Burada da havuz yeri var.
Böyle de ikişer sarı bir yer var. Ben şimdi de.
Bahçe mi yaptın?
Ay hayaksi.
Kedi için su koyalım şuraya kedilere.
Şimdi ben bir şey yapıyorum. Ama bunu merak edeceksin anne.
Acaba ne yapıyorsun? Merak ettim şu an.
Heyecanlı mısın bunu?
Çok heyecanlıyım. İnanılmaz.
Ay yine şu tahta düştü. Böyle bir şey yapıyorum ben.
Ben sana şöyle uzatayım istersen. Şöyle. Uzunları mı istiyorsun?
Hmm, hmm, evet.
Ben sana getireyim oradan vereyim, bekle.
Tam.
Evet, ben tekrar yapıyorum. Burası olmadı, böyle olmayacak. <laughs> Başlangıç yanlış. <laughs> Evet, no, olmadı.
No.
Ee, önce şunu koyacağım.
Anne bak ben de ne yapıyorum.
Aa, bir havuz yapıyorsun sanki.
Hayır, bu bir havuz değil, bu bir domuzun evi.
Aa, gerçekten mi?
Bu da bu da bacası, buradan dumanlar çıkıyor.
Nereden?
Bu da burada bacası, buradan da böyle buharlar çıkıyor yukarılara.
Hı. <laughs> Çok güzel. Bunu şununla eşit yapmalıyım.
Bu da küçük bir domuzun evi. İçinde domuz var. Ah, çıktı. Anne bak. Baksana içine.
Evet, çok güzel anneciğim.
İçinde. Çok güzel bir kızım ben. Aa, çıktı.
Eyvahlar olsun diye atamadım, değil mi?
Evet.
Şuradan da çıkıp atlıyorsun. Bak buradan da buradan da atlıyorsun, atlıyorsun.
Evet.
Şöyle boing diye atlıyorsun.
<laughs> Çok tatlı.
Güzel bir ev olmuş mu domuz için?
Evet, bence çok güzel. Muhteşem.
Hmm, teşekkürler anne.
Rica ederim kızım.
Ben de senin evini merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum. Şu an.
Arabayı bir... Şimdi arabaya biniyorum. Buraya kemerlerimi bağlıyorum. Şimdi böyle içiyorsun. Böyle oluyor. Sonra böyle gidiyor. Ve alıyor bunları. Ve alıyor bunları canım Merve.
<laughs>
Sonra da böyle yukarı kalkıyorsun bak.
Harika.
Sonra da buraya geliyorum. Bir de burada bir heykel var bak. Bir de burada kuzu var. Dıt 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 dıt. Dolduruyorum.
Dıt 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 dıt. Bu. Hmm. İyi iş çıkardın ama değil mi?
Bence de muhteşem.
Hmm, bu da neymiş bakalım. Sen ne yapıyorsun?
Ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. <laughs>
Bir domuz evi mi bu?
Sen bir domuz evi mi yaptın?
Hı hı.
Wow. Bu bir harika olmalı.
Küçük. Dıt. Şimdi kahyan olarak domuzumun yaşadığı güzel eve giriyorum. Giriyorum. Ay, ay aksi bu düştü. Takamadım.
<laughs> İşte bu kadar. Atmak ister misin?
Ay evet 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 atmak isterim isterim. Ben de güzel bir yer yap.
Al bakalım. Evet, kenara mı yapalım?
Hı hı. Atıyorum.
Başla. Aa. <laughs> Ah. Tek, tekrar bir at bakalım.
Oldu.
Neden orada takıldı? İşte. Bir tane ben atayım. Çat. <laughs> Çak.
İşte oluyor.
Oyunumuzu bitirelim mi artık?
Oyunumuzu bitirdik bugün de. Sayfamızı açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye bye. <laughs> Kalp yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.